Bunlar fiyatını söylemedi ama.
Gel. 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 Ay Allah'ım Allah'ım.
Yasemin o ışığı yaksana.
Nehir.
Öbür ışığı yaksana.
Teyzeciğim.
Bir dakika ben
Poyraz gel sen teyzem. Gel. Gel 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 aşkım gel. Heh. Sev sen de. Sev, korkma. Ay ne tatlı.
Sev oğlum ne?
Gel gel gel.
Ama rahat bırak, orada bırak yürüsün.
Teyzeciğim sev.
Dur baba
Dur.
Ama bak sıkıyorsun ama
bırakacağım şimdi.
<laughs> Korku.
neye? Neye sıkıyorsun ama?
Sıkma ama hayvanı. Sıkma.
Aa.
Gel. Sev teyzeciğim gel.
Bazı korkuyor, ben de yukarıda
Gel. Bak.
<laughs>
korkmuyorum.
Bak bak bak.
Elimin bile
Bak
Bak.
uzatıyor
Sev.
misafirimize bak. Dur.
Sev.
<laughs> Dur dur.
Dur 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 kızım dur dur.
Berlin. Dur.
Al.
Bırak yere Yasin.
Hı?
Bırak. Berlin gel, gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel. Ver pati. Ver pati. Ver pati kızım. <laughs> Ay çok tatlı ya. Tipe bak ya. Çok, hiçbir şey yapmıyor Yeliz, öyle tatlı ki. <laughs> Çok hayvan, çok tatlı ya.
Sev teyzeciğim Poyraz.
Nehir'e bak Nehir'e.
Bak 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 kendisi kadar. <laughs>
Nehir bırak yerde koştursun biraz.
Gel gel oğlum. Gel.
Kız kız.
Gel kız kızma. Gel. Gel kızım. Gel. Gel.
Dur Nehir, Nehir
Gitmeye hali yok.
Gel.
teyzen görsün. Çek.
Böyle.
Gel.
Berlin. Berlin.
Hayvan şaşırdı. <laughs> Bu kadar sevgi yumağı.
Berlin. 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 Berlin.
Ay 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 çok tatlı yalnız maşallah. Ay benim güzel kızım bak nasıl güzel oluyor. Sev Poyraz, korkma teyzeciğim. Hiçbir şey yapmaz sana. O da seni sever. Gel gel birlikte sevelim.
Çok pahalı köpekmiş bu.
Aferin. Hadi gel birlikte sevelim.
Ay.
Ama çok tatlı ya.
Yakaladım.
Cins köpek yani. Şuraya bak. Tamam hadi kapat. Hadi görüşürüz. Hadi bay.
Sev, sevsin.
Hadi. Hadi bay bay.
Sevsin Poyraz sevsin.
Hadi.
Hadi. Sev teyzeciğim. Sev. Sev. Sev.
Ne haber?
Hoppala.
Dur bir dakika.
Kahvemizi içtik, tatlımızı yedik.
Sev, sevsin Poyraz da sevsin. Hadi teyzem.
Oraya çıksın.
Hadi.
Sen.
Hadi sev. Korkma. Korkma teyzeciğim.
Ben seveyim.
Hiçbir şey yapmaz sana o.
Ben bile kucağıma alayım.
Sev.
Ben her türlü sevdiğim için.
Tabii.
Berlin. <laughs> Çocuğu gibi ya.
<laughs>
Anne.
Yok ya şey oyuncak köpeği gibi yani.
Evet.
<laughs> Tamam yeter şimdi birazcık bırak. Bırak öyle kalsın.
Buraya bırakayım mı?
Hayır korkar arabadan, korkar.
Niye?
Arabadan korkar, getirme arabayı.
Buraya bırakayım. Buraya.
İşemizde şimdi zaman.
Tamam seslenelim onu.
Buraya gel, buraya.
Anne ben ona.
Gel.
Hadi anne.
Sesini kıs.
Bundan yer mi anne?
Gel bakalım.
Yemez teyzeciğim, onları ben size getirdim.
Gel.
Yer mi onları hiç?
Gel bakalım.
Anne, anne bundan yer mi?
Gel bakalım.
Poyraz arabadan korkabilir teyzeciğim. Bak korktu korktu, gördün mü?
Bak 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 korktu.
Yapma.
Nehirciğim yemez, sakın verme elini köpeğe.
Yapma. Hadi sen kullan arabanı.
Sakın.
Dur git ileri git, düz git. Hadi düz git hadi. Oraya değil, oraya değil.
Kıl girer ağzına.
Oğlum içeri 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 içeri.
Değil mi ağzına? Ağzına kıl girer.
Poyraz korkuyor köpek arabadan.
Oraya değil. İçeri. Arabadan korkuyor. Hadi hadi. Gitsin ondan sonra kullanır.
Sen mutfağa kadar düz sür hadi. Sen mutfağa kadar düz sür.
Hem bu mutfağa doğru git. Mutfağa doğru git. Hadi hadi oğlum.
Hadi. Hadi. Hadi.
Oğlum kapıyı açman lazım. Olmuyor. Olmuyor.
Ah benim paşam, benim paşam. Tamam, park et artık oraya. Hadi teyzeciğim park et. Aferin benim oğluma. Ya sen 2,5 yaşındasın ya.
Sonra ben okula gideceğim.
Biraz daha büyümen lazım. Benim paşam ya.
Çöpe at onu. Ellerini ağzına koyma, ellerinizi yıkayacaksınız.
Ellerine git yıka. Ellerine git yıka zaten.
Hayır. Köpeği elledi çünkü.
Sen de
Evet.
Köpeği elledi çünkü.
ellediysen sen de yıka.
Evet teyzeciğim.
Evet. O da elledi.
Değil mi? Berlin gel.
Ben yıkadım.
Gel.
Ben yıkadım.
Gel. Berlin.
Hı.
Anne ben.